Hepinize merhabalar. Bugün bir enginar tarlasındayım. Neredeyim? Ildır'da. Enginar Eviniz sayfasının üreticisi Feyza Hanım tarlasında bugün beni misafir etti. O kadar güzel bir tarla. Enginarların hepsi sakız enginar. Hatta bu enginarı da mikrofon olarak kullanabiliriz diye bile düşündük. Keşke enginar şeklinde mikrofonlar olsa. Şimdi ben kendisine öncelikle sakız enginarının özelliklerini soracağım. Enginar alırken sakız enginarı olup olmadığını nasıl anlarız?
Öncelikle hoş geldiniz Gülhan Hanımcığım.
Hoş bulduk.
Ildır enginarın merkezi. Her şeyden önce çok geçmişten bu yana, dedelerden bu yana burada sakız enginarının kökü vardı ve buradan yayıldı. Hala dedelerden kalma yöntemle kökle çoğaltarak devam ediyoruz. Nasıl anlarız sorusu çok kritik bir soru. Aslında lezzetini anlarız. Ama tabii bunu çoğu müşterimize şu anda işte sapı bu şekilde, üstü böyle filan desek de ibrit enginar denilen bir gerçek var. Kendisi de enginar gibi gözüküp yetiştirilen ama tadıyla hiçbir bağlantısı olmayan bir durumda. Onun için sakız enginarını yerinden bir kez gelip denemeleri gerekiyor.
Değil mi?
Evet.
Böyle çiçek olarak satılırken yine de kendini fark ettirecek bazı özellikleri var.
Tabii.
Örneğin sapının böyle ince olması, şeklinin biraz daha lale gibi olması, çok çok yuvarlak olmaması ve yapraklarının da kendisinin de çiğ olarak yenebilmesi ve yediğiniz zaman işte çiğ olarak yediğinizde ki bize biraz önce tattık, sadece limon ve tuz ekerek orada işte anlıyorsunuz ki bu sakız enginarı lezzetiyle ortaya koyuyor.
Tabii. Evet, diğeri daha ufak top. Evet. Evet. Yenilebilmesi çok önemli. Evet, evet. Evet. Evet, gerçekten öyle.
Bir de dediğiniz gibi yemeden pişirmeden bunu anlamak çok zor.
İnce çizgi. Evet.
Yediğinizde de diyelim ki bir zeytinyağlı enginar pişirdiniz. Şöyle taze iç baklalı. Bu arada bakla tarlanız da var.
Evet, evet. <chuckles> Evet, evet, evet.
Onu da gördük biraz önce. Enginarı diyelim ki çanak olarak pişirdiniz. Yerken çatalla ya da bıçakla böldüğünüzde ve ağzınıza attığınızda çiğnerken bir takım lifler gelebilir. Çok liflidir diğeri. Sakız enginarında sakız özelliği de oradan geliyor.
Evet.
Adı da belki oradan geliyor. Hem renk daha beyaz hem lokum gibi daha kadifemsi bir yapısı var ve gerçekten çok lezzetli. Demiştiniz ki özellikle hani biz çanaktan ziyade bunu çiçek olarak pişirip yemeyi tercih ederiz.
Evet, evet, yapraklarınla yemeyi seviyoruz.
Değil mi? Ne yapıyoruz o zaman? İkiye bölüyoruz.
İkiye bölüyoruz. Birazcık daha büyükse dörde biliriz ama zaten mesela bu boysa Şu boyu tercih ederiz ya da şu boyu tercih ederiz.
Evet.
Sapınla birlikte temizleriz. Sapınla, yaprağınla, işte alt tarafına çanak dediğimiz kısmınla birlikte pişiririz. Onları birbirinden hiç ayırmayız. Ve hani bunu pişirmek için de sadece zeytinyağı, işte hani 5-6 enginardan pişiriyorsak yarım bardak su, belki 1-2 damla limon seviliyorsa, isteniliyorsa tuz da koyulabilir.
Evet.
Hani bunlar da yeterli.
Evet.
Başka bir şey koymayı gerektirmiyor.
Evet.
Taze soğan, nane. Bunlar hep doğal, evde bulunan, işte hani lezzetine lezzet katacak.
O kadar. Hı hı. Evet. Belki biraz dereotu olabilir.
Evet, dereotu biz naneyle yapıyoruz.
Hı hı.
Dereotu çok ünlüdür ama herkese bir kez naneyle tatmasını evet tavsiye ediyorum.
Denemesini tavsiye ediyorsunuz.
Evet.
Özellikle de şu anda taze bakla zamanı.
Evet.
Onların içleri de yeşil yeşil. İç baklayla birlikte de çok güzel oluyor.
Evet, kesinlikle.
Şimdi eşiniz Mustafa Bey de şu anda enginar kesiyor.
Evet. Evet.
Aslında tam hasat zamanında tarlaya geldik.
Evet, hasat yapıyor.
Enginar hasatının ortasındayız diyebilirim. Ocak ayından beri yavaş yavaş enginarlar kesilmeye başlandı. Ve biraz önce sohbet ederken sorduğumda da Mayıs ortasına kadar devam edeceğiz bu şekilde enginarları kesmeye. Ondan sonra zaten kalanlar tarlada mor çiçekler açacaklar.
Evet.
Enginar çiçeği açtığı zaman da dekoratif olarak da çok güzel biliyorsunuz.
Evet, kesinlikle çok fazla talep eden oluyor.
Ve artık bir dahaki sene Ocak ayına kadar taze enginarı bekleyeceğiz. Onun için beklemeyelim diye işte üretiyorlar. Çok sağlıklı bir şekilde ben şimdi gözümle gördüm nasıl vakumlayarak ambalajladıklarını. Evinize, mutfağınıza, tencerenize kadar şu tarladaki tazeliğiyle geliyor. Peki eklemek istediğiniz bir şey var mı? Enginarla ilgili, hasatıyla ilgili, pişirmesiyle ya da faydalarıyla alakalı.
En çok şununla müşterilerimle konuştuğum şeylerden birisi büyük olsun. Enginar büyüklüğünle alınacak bir şey değil. Enginar tazeliğinle alınacak bir şey. Mesela işte santim soruyorlar, çapını soruyorlar. İşte şu kadar. Hayır, enginar büyüdükçe lif yapan bir ürün. Çünkü sapı tutunmak için yukarısı büyüdüğü için lif yapıyor. Şimdi bu durumda ne oluyor? Küçüğünü almak lazım. Küçüğü makbuldür, orta boyu makbuldür. Lezzeti, suyu yerindeyken yiyebilmek makbuldür. Hani en çok takıldığımız konu zaten bunun büyüklüğü ve küçüklüğü. Lezzetini eğer ki iyi bir şey yemek istiyorsak fiyatınla çok karşılaştırmamak gerekiyor. En de takıldığımız şeylerden birisi. Çünkü ibrit enginar işte 100-150 tane yaparken kökende hani bizimkisi 30, 40, 50 yapıyorsa biz ilaçsız büyütüyoruz. Bundan dolayı bize bu kökün maliyeti onların ürettiği kökün maliyetinden daha fazla.
Yani ilaçsız üretebilmek çünkü bir ürün neredeyse imkansız. Gönül rahatlığıyla gönderi yapıyoruz. Çok rahatsız olan müşterilerimiz çok teşekkür edip hani değerleri çok iyi geldi, sırf sizin ürünleri kullandık diyerek dönüyorlar ya da çok lezzetli diye dönüyorlar. Mutlu oluyoruz. Bizim için zaten yeterli.
Ne kadar güzel.
Evet, öyle.
Emeğinize sağlık.
Sağ olun.
Enginarın bu dış yapraklarını da kurutarak çay yapıyorum ben. Bunlar böyle zaten ayıklanıyor biliyorsunuz en dışındakiler. Bunlar enginarın aslında hiçbir yeri çöpe gitmiyor.
Evet.
Ortası çanağı, iç yaprakları, sapı her tarafı yeniyor. Sap kısımlarından turşu yapılabiliyor. Bu yapraklarını da kurutarak rahatlıkla çay olarak, detoks çayı olarak içebilirsiniz. Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim Gülhan Hanımcığım. Sağ olun.